Merhaba sevgili Başak Burcu, umarım iyisinizdir. Güneş, Ay ve yükselen Burcu Başak olan arkadaşım. sekiz Nisan iki bin yirmi dört haftası kahve falınız için şu an huzurunuzdayım. Sizleri de bekliyorum. Videolarımı çevrenizde paylaşmayı, kanalıma abone olmayı, her gün horoskop astroloji kahvemi Instagram adresinden takip etmeyi unutmayın sevgili dostlarım. Beğenmek, yorum yazmak da tabii ki önemli bir destek oluyor kanalım için. Bir de çekiliş videosu paylaştım kanalımda. O videonun altına da katıldım yorumunu yazmanız, kanalıma abone olmanız, her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresinden beni takip etmeniz, iki arkadaşınızı etiketlemeniz yeterli olacaktır katılım için. Bayramın üçüncü günü iki şanslı arkadaşıma hediyem olacak. Tarot ya da kahve falı. Hangisini tercih ederse şanslı arkadaşlarımız, onlara bakımı gerçekleştireceğim. Herkesi bekliyorum çekilişe. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek Başak Burcu'nu için kapattım bu fincanı ve sizin için çeviriyorum. Dileğiniz, isteğiniz en kısa süre içerisinde gerçekleşsin diyerek bakın sizlere de göstermek istiyorum falınızı. At çıkmış bakın. Yani şu an bulunduğunuz durum da bir değişiklik olacak. Hayatınızda önemli bir değişiklik oluyor. Başak Burcu güzel bir değişiklik. Aynı zamanda bir girişimde bulunacaksınız. Bir muradınız oluyor. Bir başarı işaretidir. Güzel bir başarıya da imzanızı atacaksınız. Alacağınız para, ailenizden kalan bir para var. Ya da eşinizin ailesinden bilemiyorum ama bu para gerçekten sizin hayatınızda oldukça, oldukça büyük bir değişikliğe, bakın ağaç çıkmış, bolluk ve berekete neden oluyor. Ama bir de ejder var bu paranın yanında. Ya bu kişi sizinle ya ortak bu paraya ya da kız çok kıskanan birisi olabilir. O kişiye dikkat edin lütfen. Oldukça sinirli birisi, oldukça öfkeli bir beyefendi ya da hanımefendi, yani öfkeli bir şekilde size doğru koşarak geliyor. E, o yüzden bu kişiyle çok e, muhatap olmayın bu hafta. Siz zaten alacaksınız. Bu para sizin hakkınız. Ailenizden kalıyor.
Özellikle çevrenizde sizi böyle yanıltmaya çalışan, aileyle ilgili ya da akrabalarla ilgili yalanlar anlatan bu kişilere lütfen dikkat edin. Hiçbir söyledikleri doğru değil. Dediğim gibi kıskançlık var. Özellikle mal varlığıyla ilgili, ailenizden kalan mal varlığıyla ilgili, alacağınız parayla ilgili lütfen söylenenlere inanmayın. Ama zihniniz e, sakinleşecek, dinginleşeceksiniz bu haftadan sonra. Birçok şeyi de aslında hayatınızda görme şansını elde ediyorsunuz. Belki de hayatınızda kötü giden bir ilişkiyle ya da belirsizlik yaşadığınız bir ilişki olabilir. Parayla ilgili bir sıkıntı ya da belirsizlik olabilir. Okulunuzla ilgili öğrenciyseniz ya da işinizle ilgili bir belirsizlik yaşıyorsunuz. Ortadasınız. Belki acabalarınız çok fazla. Bu hafta hepsi netleşecek Başak Burcu. Ve bir ortaklaşa yapacağınız bir işe de imzanızı atacaksınız artık. Çok düşündürmüş bu kişi sizi ya da iş çok düşündürmüş ama kazanır mıyım, kazanmaz mıyım, yapsam mı, yapmasam mı, bu kişi güvenilir mi, değil mi diye, ama bu hafta atıyorsunuz, harekete geçiyorsunuz. İnşallah pişman olmayacaksınız. Sadece işleriniz biraz daha yoğunlaşabilir. Zamanınızın büyük bir çoğunluğunu bu işle ilgilenmektir. Zaman, yani saatlerinizi çok fazla verebilirsiniz. Bir sağlık probleminizle ilgili bir çözüm e, üretmeye mi çalışıyorsunuz ya da doktorla mı görüşeceksiniz? Bakın önlük çıkmış, bu kişiyle bir görüşme yapacaksınız. Size e, bir tanı, bir teşhis konacak bu hastalığınızla ilgili. Bunun da rahatlığını yaşayacaksınız. Belki de fark edemediğiniz bir hastalığınız e, bu doktor tarafından size artık söylenecek. Bir tedaviye başlama durumu, hatta bir operasyon geçirme durumunuz gerçekleşebilir. Kısa bir süre içerisinde karar alacaksınız. Yani iş yerinizde arkanızdan iş çeviren kişiler var. Ee, ve e, bu kişiler oldukça sizi zorluyor. Onlar, onlarla ilgili de görüşmeler yapmışsınız. Birileriyle görüşmüşsünüz. E tabi destekleyenler de var, desteklemeyen kişiler de var. Yani bir koltuk çıkmış bakın.
Bu arkanızdan iş çeviren kişiyi artık e, fark ediyorsun Başak Burcu. Önüne geçeceksiniz. Bu kişi size zarar veremeyecek. Yani bulunduğunuz yeri koruyacaksınız. Geldiğiniz noktayı. Kolay gelmemişsiniz. Mahkemeden de bir para geliyor size. Tazminat mı? Nafaka mı? Bu parayı hak etmişsiniz zaten. Şanslısınız. Çok popülersin Başak Burcu. Çevren çok kalabalık. Yol var. Yolun sonun nereye gittiğini tahmin edemiyor gibisin ama artık yol yavaş yavaş belirlenmeye, belirmeye başlamış ee, ve kendini göstermeye başlamış. Sonucunu göreceksin. Bu yolculuğun sonunda ne olduğunu, nelerle karşılaşacağını bu hafta daha net görüyorsun. Yıllar içerisinde anlamını yitiren bir ilişki olmuş. Biraz ona hayıflanacaksınız. Geçen zamana ya da ne çok zaman vermişim bu kişiye. Çok fazla imkanlar tanımışım. Affetmişsiniz birçok kez. Biraz ona hayıflanabilir, biraz kendinize kızabilirsiniz. Ama yeniden artık doğuyorsunuz. O kişiyi de geçmişte bırakacaksınız. Böyle bir yurt dışından mı başka bir kişi var görüştüğünüz ya da görüşeceğiniz bir kişi. Bakın hayırlı bir izdivaç olacak. İnsan yüzü var iki tane. Çok belirgin. Ve bu iki kişi gerçekten birbirlerini seviyor ve saygı duyuyorlar. Hayırlı bir izdivaç olacak. Yani iki kişi de birbirini gerçekten seviyor. Tek taraflı değil. Bu aşk sizi çok değiştirecek. İlişkiniz varsa da resmileştireceksiniz. Bu kararı alacaksınız Başak Burcu bu hafta. Yeni bir ortama mı girmek istiyorsunuz? Ya bir arkadaş ortamı ya da yeni bir iş ortamı mı burası? Yeni bir şehir ya da yeni bir ülke. Böyle bir ortama dahil olacaksınız. Ama sırt sırta dönmüş insanlar var. Yani geride dargın insanlar bırakıyorsunuz. Size sizinle dar, darılacak bu kişiler. Gittiğiniz için kırılacaklar. Gönül koyacaklar ama siz e, artık eminsiniz. Bir ortamınız değişecek.
Eğer bir ilişkiniz varsa Başak Burcu aman dikkat bu hafta. Böyle gizli kapaklı sürdürülen bir ilişkiye doğru çekilebilirsiniz. Siz değil ama karşı tarafın belki ilişkisi olabilir. Bunu bilmeyebilirsiniz. Sonradan öğrenirseniz de oldukça üzülebilirsiniz. Çünkü bir bağlanma durumu var. Yani görür görmez bir aşk olabilir. Yani ya sizin hayatınızda ya da o kişinin hayatında. Çünkü üç kişi var. Bir beraberliği var. Uzun sürede e, gizlenecek bu ilişki. Gizli yaşanacak. Ve ama sonrasında bir ayrılık gerçekleşebilir. Uçurum çıkmış ama yanlış bir hamle yapmışsınız kısa bir süre önce ya da uzun bir zaman önce ve onun sonuçları yaşanmış. E, hayatınızda bazı şeyler yanlış gitmiş, yanlış adımlar atmış da olabilirsiniz. Ama bu hafta alacağınız kararda çok dikkatli olun lütfen. Yani sorun neyse ya da bu hamleyle ilgili bir kişiden bilgi almanız, tavsiye almanız gerekiyorsa alın. Karar vermeden önce. Çünkü riskli bir hamle. Çünkü sonuç sorun çığırından çıkabilir. Bir de keman çıkmış ama bir müzik aleti var. Eşinizin ailesinden size çok güzel bir haber var. Böyle bir haber bekliyor musunuz? Başak Burcu. Evet sevgili Başak, beğendiniz umarım. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için. Her hafta burada olacağım burç burç yorumlarımla. Herkesi bekliyorum. İyi bayramlar diliyorum herkese. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Benden bahsetmeyi unutmayın. Sevdiklerinizle videolarımı paylaşın lütfen. Daha çok kişiye ulaşalım sizlerin sayesinde. Hoşça kalın. Esen kalın efendim.